Merhaba, bir dediği öbürünü tutmayan Trump'la uğraşmak yeteri kadar zor. Piyasalar açısından, ons altın açısından, dolar, borsa ve genel gündem açısından oldukça zor olduğunu ifade etmeliyim. Şimdi baktığımızda piyasalarda Trump'ın cuma söylediğini pazartesi değiştirdiği bir dünyadan geçiyoruz. Aslında bunu elbette tahmin edilebilir buluyoruz. Çünkü Trump'ın şu anda yaptığının bir mantıklı açıklaması yok. Yaptığı tek şey zorbalıkla bazı şeyleri değiştirebileceğini düşünmek. Özellikle dünya ekonomisi gibi çok önemli konuları değiştirebileceğini zannediyor. Avrupa Birliği ile en son yaptığı görüşmenin ardından da tabii ki Avrupa'nın liderleriyle de değil, komisyon başkanıyla konuşmasının ardından fikrini değiştirdi ve 9 Temmuz'u uzattı. 1 Haziran'da değişmesinden bahsettiği tarifelerle ilgili Avrupa'ya karşı. Şimdi baktığımızda dünyada gelişmeleri bu Trump'ın gözünden okursak ne olacak ayrı bir dünya, ama Trump'ın gözünden okumaz, altın tarafından okursak ne olacak? Bakın, Amerika'da şu anda dengesiz bir lider profili var. Bu dengesiz lider profili olduğu müddetçe hem faizleri yükselmeye devam edecektir, hem Fed'in faiz indirme potansiyeli ortadan kalkacaktır, hem de bir krize doğru evrildiklerini göreceğiz. Ama Trump'ın her gün dikkat çekmek amaçlı mı, başka bir sebepten mi yaptığı gelişmelerin sonucunda da dünya ekonomisindeki insanların yatırım iştahının azaldığını da göreceğiz. Aslında kötü yere doğru evrilmeye başladı dünya. Bu da ons altının yükselmesine sebebiyet verecek. Şimdi ben yıl sonu için 4600 beklentimi koruyorum ama yıl sonu öyle bir anda da gelmiyor. Nereden baksanız 7 ay vardı. 7 ay sonucunda aslında altının hedef noktaya ulaşabilmesi çok kolay. Neden çok kolay? Çünkü her an kriz çıkabilecek bir dünyanın içerisinde geziyoruz. Bir bakıyorsunuz Trump Ukrayna barışını sağlayacak diye çıktığı yolda Rusya'nın neredeyse Ukrayna zaferiyle sonuçlanacak bir savaşına evrilmeye başladı. Yani Rusya Ukrayna'yı işgal daha hızlı ilerlemeye başladı. Trump ne yaparsa tam tersi olmaya devam ediyor. Şimdi faizlerin inmesini istiyorsa demek ki bilin ki faizler yükselecek. Biz bunun aslında bir benzerini yaşadık da dünya şu anda yeni yeni yaşıyor diye düşünmek lazım. Genel gündemi okuduğumuzda bu şekilde, dünya gündemini de okuduğumuzda bu şekilde, dünyada ekonomiler kötüye giderken hem gümüş tarafında hem altın tarafında yükselişlerin sürmesini bekleyeceğiz ve büyük olasılıkla da bunlar gerçekleşecek.